Merhaba arkadaşlar, Alfa Crypto Futures kanalına hoş geldiniz. Bu videonun konusu First Obstacle, kısaca FO, Price Action ders videoları serisi sürüyor. Hemen konumuza geçmek istiyorum ama konumuza geçmeden önce şunu bir söylemek istiyorum. Eğer vakit kalırsa, çok uzamazsa bu video First Obstacle'yi anlattıktan sonra ve örneklerini verdikten sonra bir tane daha konu anlatabilirim bu videonun sonunda. Important Trade Zone ismiyle bir yapı daha anlatabilirim ama video çok uzarsa o Important Trade Zone, önemli trade zone'larını başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Dedikten sonra hemen konumuza geçelim. İlk önce arkadaşlar bu videoyu izlemeden önce eğer izlemediyseniz market yapısı ve kırılım videosunu izlemenizi öneririm. Çünkü orada BOS'un ne olduğunu anlatmıştım. Arkadaşlar trendi sürdüren kırılımlara break of structure diyorduk. Kısaca BOS diyorduk. Trendi sürdüren kırılımlara break of structure, kısaca BOS diyorduk. Trendi değiştiren kırılımlara ise, yükselen bir trendten düşen trende çeviren kırılımlara ise market structure break, kısaca MSB diyorduk. Trendi sürdüren kırılımlara BOS, trendin yönünü değiştiren kırılımlara ise market structure break diyorduk arkadaşlar. Yani şöyle bir kırılım olsa market structure break diyorduk arkadaşlar. Trendi değiştiren kırılım. Trendi devam ettiren bir kırılım ne demek arkadaşlar? Yükselen bir trend için bir tepenin, yani higher high noktanın, tepenin kırılması, yeni tepenin oluşması. Tepenin kırılması, yeni tepenin oluşması. Yükselen bir trendde higher high'ların, yani tepe noktalarının kırılması break of structure olarak adlandırılıyordu. Düşen bir trendde ise arkadaşlar, düşen bir trendde ise dip noktalarının kırılması, yani lower low'ların kırılması break of structure olarak değerlendiriliyordu. Diplerin kırılarak sürekli daha düşük bir dip oluşması break of structure olarak değerlendiriliyordu. Burada mesela şu tepeyi kıran hareket nerede geliyor? Bu harekette geliyor. Burada break of structure oluyor. Bu tepeyi kıran nerede geliyor? Burada geliyor. Burası break of structure noktası oluyor. Düşen bir trendde trendi devam ettiren, düşüş trendini devam ettiren, yeni dip oluşmasına sebebiyet veren kırılım nerede oluyor? Bu dibin kırılmasıyla oluşuyor. Yine düşen bir trendde Düşüş trendini devam ettiren ne? Dibin kırılıp aşağıda yeni bir dip oluşması. O nerede oluşuyor? Bu dibin kırılmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Break of structure buydu. Şimdi yani higher high'ların yükselen bir trendde kırdıran yapıya break of structure, düşen trendlerde ise lower low'ları kırdıran, yani dipleri kırdıran yapıya break of structure diyorduk. Böylelikle trendler, mevcut trend sürüyordu. Yükselen trendde yükselen trend sürmeye, düşen trendde düşen trend sürmeye devam ediyordu. Peki first obstacle'de ben niye break of structure anlattım? Çünkü arkadaşlar, first obstacle'leri break of structure'larda arayacağız. Yani mevcut trend içinde arayacağız. Arkadaşlar, first obstacle'yi ilk önce BOS göreceksiniz arkadaşlar. Bir market kırılımı göreceksiniz. Market kırılımından sonra yükselen bir trendde, bakın yükselen bir trendde market kırılımı geldikten sonra market kırılımı nasıl, hangi hareketle geliyor? Şu hareketle geliyor. Market kırıldıktan sonra market hangi noktada kırıldı? Bu noktada kırıldı arkadaşlar. Market kırıldıktan sonra karşılaşılan ilk direnç mumu arkadaşlar bizim first obstacle'imiz oluyor. Bakın, first obstacle, ilk direnç mumumuz bizim first obstacle'imiz oluyor. Bunu şuraya koyabilecek miyim? Hareket etmeyecek gibiler. Yenisini çizeyim. Şuraya. Evet. Şurası kırıldıktan sonra yükselen mumlar var. Yükselen mumla kırdı. Kırıldıktan sonra karşılaşılan ilk düşüş mumuna first obstacle deniyor. Burası sadece bir mum değil arkadaşlar. Birden çok mumla da oluşabilir. Yani FTR'de de anlatırken, first fail to return konseptini anlatırken bir, maksimum iki mum demiştim. Ama burada birden çok mum olabilir arkadaşlar. Birden çok mum olabilir. Karşılaşılan ilk direnç noktasına break of structure yapıldıktan sonra karşılaşılan ilk direnç noktasına first obstacle deniyor arkadaşlar. Mesela şura kırıldı. Şura yukarıya kırıldı. Ne yaptı? Tepesini yukarı kırdı. Yeni bir tepe yapmaya gidiyor. Karşılaşılan ilk direnç noktasına FO olarak, first obstacle olarak alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, burada tek mum, tek mum olarak düşünmeyin. Birden fazla bir mum grubu da olabilir FO noktalarında. FO'larda birden fazla da mum da olabilir. O mumların, yani karşılaşılan ilk direncin oluştuğu yeri çizebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu şeyi, first obstacle kavramını çok fazla price action'cıların Grafiklerinde görmeyebilirsiniz. Genellikle çünkü onlar bunlara supply demand diyorlar. Yanlış da değil. Bir arz talep bölgesi oluşturuyorlar bunlar. Bu yapılar. Supply demand da deseniz yanlış olmaz. Ama bunu da duymamış olmayın, bunu da duyun diye ben first obstacle olarak anlatmak istedim bunu arkadaşlar. Burada nasıl işaretleyeceğiz? Burada karşılaşılan ilk engeli yine FO olarak işaretleyeceğiz arkadaşlar. Yine söylüyorum, tek mumdan oluşacak değil. Biz ilk karşılaştığı mumu, ilk karşılaştığı yükselen bir trendde düşüş mumunu obstacle olarak alıyoruz. Onun arkasından 2-3 mum gelir. O bölgeyi çizeriz arkadaşlar. O bölgeyi komple çizeriz. Biraz sonra örneklerde göstereceğim. Break of structure gerçekleştikten sonra higher high, yani tepe noktası kırıldıktan sonra break of structure'ın hemen arkasından karşılaştığı ilk direnç mumuna biz first obstacle ve direnç mumunun oluştuğu bölgeye first obstacle diyoruz arkadaşlar. Düşen bir trendde ise trendi devam ettiren, lower low'u kıran, lower low'un kırılmasına sebep olan hareketteki break of structure'dan hemen sonra gelen yükselen muma ya da yeşil muma diyelim. Biz first obstacle diyoruz. Biz first obstacle diyoruz. Mesela şurada da yine ne yapıyor? Lower low'u kırıyor. Kırıldığı nokta şurası. Kırıldığı nokta şurası. Lower low'u kırdıktan sonra karşılaştığı ilk yükseliş mumuna düşen bir trendde biz first obstacle diyoruz, işaretliyoruz. Yine söylüyorum arkadaşlar. Bunları supply demand olarak da yazsanız bir şey fark etmez. Bir. İkincisi, tabi burada yukarıya doğru bir trend olduğu için bunları bir talep bölgesi, yani demand bölge olarak, düşen bir trend, düşen bir yapıdaki FO'ları da bir arz bölgesi olarak, supply bölge olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Biz bunları işaretliyoruz. Fiyat bunlara geldiğinde eğer tepki görürsek bunlardan işlem alıyoruz arkadaşlar. Fiyat bunlara eğer geri dönerse bunlardan trend yönünde işlem alıyoruz. Fiyat bunlara tekrar dönerse bu noktalara, bunlar supply demand gibi çalışıyor. Bunlardan tepki alması halinde trend yukarıya doğru olduğu için yukarıya doğru. Eğer burada olduğu gibi trend aşağı trenddeyse aşağı doğru işlem alıyoruz. Fiyat geri dönerse bunlara. First obstacle'lerin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir iki örnek bakalım.
C98 USDT Perp örneğindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, 2 saatlik grafikteyiz. Sizlere ilk alışana kadar, öğrenene kadar bunu özellikle high time frame'larda çalışmanızı, high time frame'larda kendinizi denemenizi ve high time frame'larda oluşan FO'ları dikkate almanızı öneririm. Ben genellikle öyle yapıyorum. 2 saat, 1 saat, 4 saat bunlarda bulduğum FO'ları, first obstacle'leri dikkate alıyorum. Ha diyeceksiniz sen bir 30 dakika benim ana şablonumdur. 30 dakikadan üstüne fazla çıkmam dersin. Scalp yaparsın. Evet, doğru arkadaşlar. 30 dakikalıktaki FO'ları da dikkate alıyorum ama yani çok fazla düşük zaman dilimlerinde çalışma alışkanlığı gerektiren bir yapı, tehlikeli bir yapı. Onu belirteyim. O yüzden ilk başlarda tam mantığını kavrayana kadar, tam çalışabilitesini, çalışma yeteneğini öğrenene kadar arkadaşlar lütfen high time frame'lardakini dikkate alın. Onlardan işlem almaya çalışın. Onlarda kendinizi test etmeye çalışın. Arkadaşlar şurada bir tane dip kırılımı var. Bakayım. Market kırılımı değil, değil mi? Yok. Market kırılımını yukarıda yapmış zaten. Evet. Nereye gitti? Heh, şuraya gitti. Kırılım nerede geliyor arkadaşlar? Burada. Kırılım meydana gelmiş. Ne dedik biz? Kırılımdan sonra oluşan ilk direnç. Hemen kırılımın arkasından bakın. Kırılımın hemen arkasından, BOS'un hemen arkasından beyaz bir mum atmış. Bu FO arkadaşlar birazcık daha aşağısında da atabilirdi ama burada atmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Buna işte biz arkadaşlar FO diyoruz. Bu birden çok mumla da oluşabilir. Biraz sonra yine örneklerini göstereceğim. Bu mumu işaretliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu mumu ya da birden çok mum olsaydı birden çok mum da işaretlerdim. Bunu ben FO olarak işaretleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu FO olarak, yani first obstacle olarak işaretliyorum ama ki iki kez çalışmış, görüyor musunuz? İki kez çalışmış bu FO. Neyi kırdı? Düşen bir trendde, düşen bir trendde arkadaşlar dibini kırdı. Dibini kırdı. Düşen bir trendde dibi kırdı. Bunu arkadaşlar arz bölgesi, supply bölgede yazsanız olurdu. Yani bunu arkadaşlar grafiklerde supply olarak yazan price action'cılar göreceksiniz. Yanlış değil. Supply bölge, arz bölgesi. Bu da doğru ifade. Ama özelleşmiş bir isim olarak First Obstacle ismini kullanmışlar. Bu şekilde anlatmışlar arkadaşlar. Ben bunu da bilin diye anlatıyorum şu anda.
Zaten çok az kaynak var, çok az bilgi var bu first obstacle ile alakalı. O yüzden de bunu da bilin diye anlattım ama supply de dense buna, supply de dense, supply neden deniyor, arz neden deniyor? Burada satıcılar baskın geldiği için deniyor. Yanlış olmaz. Devam edelim. Devam edelim. Tekrar bakın. Burada bir dip kırılımı daha geliyor. Bir dip kırılımı daha gelecek. Düşen bir trendde dipler kırılacaktı. Doğru mu? Dipler kırılacaktı. Şura kırılıyor. Kırıldıktan sonra karşılaşacağımız ilk beyaz mum, düşen mum, yükselen mum. Düşen trend olduğu için yükselen mum. Bakın burada. Burada. Burada bir mum grubu var arkadaşlar. Şimdi bu mum grubunda ben nasıl değerlendiriyorum? Bir kere burası tek mumdan oluşan bir yapı değil. Şöyle bir grup oluşmuş arkadaşlar bakın. Şu beyaz mumu ilk başta o beyaz mumu çizerim. Ama sonra şu mumlar, şu burada bir grup oluşmuş artık. Artık bu grubu çizin arkadaşlar. Bakın bu grubun tamamını çizin. Şuradaki bir mumu değil, şu grubun tamamını çizin. Tabi uç nokta olarak da buraya alın. Bir de arkadaşlar şunu da unutmayın. Fiyat buraya gelir bazen. Buraya gelir, ulaşır bazen. Şu iğnelerin likiditesini almak ister zaman zaman. Yani bu ihtimal de vardır arkadaşlar. Fiyat yine buradan döner. Yine tepki alır ama ilk önce şuralardaki iğnelerin üstünü bir stop etmek isteyebilir. Bunu unutmayın. Bunu da göz ardı etmeyin. Şimdi ben çizdim. Şöyle bir first obstacle bölgemi ilk başta şu mum olarak çizdim. Daha sonra da genişlettim arkadaşlar. Ama esasen ilk direnç burası olduğu için buraya alacağım. Sonra buraya FO dedim. Supply de diyebilirsiniz. Yani arz bölgesi de diyebilirsiniz. Şurada bir şey uzattım. Sonra hareket devam ediyor bakın. Şuraya da bir, şurada bir hareket var ya. Burayı da yeni bir dip oluşumu olarak alabiliriz arkadaşlar. Alalım. Yeni bir dip oluşumu olarak. Şuranın kırılımını. O zaman burası da FO. Burası da FO. Şurayı da alalım. Yine bakın burada da iğne uçları var. Buranın da likiditesi alınabilir. Bir miktar ihlal edilebilir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Aklımızda kalsın. Burada da bir FO'muz oluştu. Ya da supply bölgemiz oluştu. Devam edelim grafiğe. Buraya kadar gelmişiz. Burada beklemiş fiyat. Burada daha büyük bir supply bölge yapmış. Buradaki arz bölgesi arkadaşlar range yapmış burada.
Range yapmış. FO'nun büyüğü yatay seyire girmiş range. Sonra fiyat bakın. Bakın şimdi. İlk başta arkadaşlar, şimdi tam buraya değmedi diye düşüneceksiniz de şurayı bir bölge olarak alın dedim. Yani o beyazdan önceki düşüşünü de alabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce buradan dönmüş. Hadi biz burayı temas kabul etmeyelim. Biz yine burayı alalım. Temas gelmedi diyelim. Uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Şunu da uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Bakalım ne olacak. Evet bakın. Gördünüz mü? Bu düşüşü yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bu düşüşü yakaladınız. Sonra şurayı da alalım demiştim hatırlarsanız. Çünkü orası da arz bölgesine dahil. Bakın. Biraz önce söylediğim hareket arkadaşlar. Aslında buradaki FO çalışmış. Buradaki FO çalışmış ama üzerinden bayağı zaman geçtiği için ve burada bir iğnelerin üstünde de likidite olma ihtimaline karşı, yani fiyat buraya yaklaşırken burayı direnç olarak bir supply bölge, bir arz bölgesi olarak görüp de işlem alanlar ve şuralara stopunu koyanları ekarte etmek için market maker bunun üzerine iğne de atabilir. FTR'de de bu geçerli arkadaşlar. Altına iğne atabilir, üstüne iğne atabilir FTR'lerin likidite almak için. O yüzden likidite konusu her yerde karşınıza çıkıyor. Önemli arkadaşlar. Mesela bakın şuradaki fonun ilk seferde tepki vermiş, ikinci seferde buradaki fonun iğnelerinin likiditesini almış, hem de bunun likiditesini almış, düşmüş arkadaşlar şuralarda. Şunların likiditesini almış, düşmüş. Şu hareketle. Biz şuradan da girmiştik. Likiditeyle buradan da girerdik. Aynı zamanda buranın likiditesini almış. Şuradaki hareketle. Buradaki hareketin bu iğne üstüne çıkması aslında çalışan bir FO. Sebebi şuranın likiditesi alınması. Bu FO çalışmış arkadaşlar. Çalışmamış değil. Çok da güzel bir düşüşe sebebiyet vermiş. Başka örnek bakalım. ENS USDT grafiğindeyiz arkadaşlar. Düşen bir trend var. Düşen bir trend var. Şuradaki kırılım gerçekleştiğinde, lower low dip kırılımı gerçekleştiğinde arkadaşlar hemen kırılır kırılmaz tepki görüyor arkadaşlar. Ve bir supply bölge oluşturuyor. Bu supply bölgeyi, yani arz bölgesini çizelim arkadaşlar. Arz bölgesini çizelim. İster arz bölgesi deyin, ister FO bölge deyin. Bakın geldiğinde iki mumluk bir düşüşü yakalıyorsunuz buradan işlem aldığınızda. İki mumluk, yani 4-2 saatlik bir düşüşü yakalıyorsunuz buradan arkadaşlar.
Şimdi gelelim. Tekrar bir şurada bos var. Break of structure var arkadaşlar. Tekrar aşağı kırdım. İlk direnci nerede karşılıyor? Şurada. Şu mumda karşılaşıyor arkadaşlar. Hemen çizelim onu. Hemen çizelim. Bakın. Fiyat buradan iki kere dönüyor arkadaşlar. Fiyat buradan iki kere dönüyor. İki kere çalışmış burası. Aslında arkadaşlar burası bir market structure break ama yükselen trendinde başı, yükselen trendinde başı. Şu yükselen trendde ilk tepki nerede gelmiş? İlk şurayı kırdıktan sonra, şurayı kırdıktan sonra ilk tepki nerede gelmiş arkadaşlar? Şu siyah mumda. O siyah mumu çizelim arkadaşlar. Şimdi yükselen için çizeceğiz. Bakın o da çalışmış. Görüyor musunuz? O da çalışmış. O da yukarıya doğru tabi. Pardon. Şunları attım. Buradaki first obstacle de yukarı doğru çalışmış. Hatta ikinci kez de çalışmış. İkinci kez de çalışmış. Burada arkadaşlar düşen bir trend var. Kırılım gerçekleştikten sonra kırılım şurada gerçekleşiyor. Kırılım gerçekleştikten sonra şurada da gerçekleşiyor deseniz yanlış olmaz. Şurayı bir swing hareket olarak alırsanız. Gerçekleştikten sonra arkadaşlar ilk direnç burada karşılaşıyor. Buraya FO olarak işaretlersek arkadaşlar. Burayı bir FO bölge olarak işaretlersek. Tek mum almayın. Eğer daha sonrasında bir bölge haline geliyorsa, 3-4 mum haline geliyorsa bölge olarak alın ama ilk oluşan mumu da dikkate alın. İlk oluşan mum kritik mumunuz. Onu dikkate alın ama çoğunlukla bölge olarak alın. Çalışmış mı? İki kere çalışmış. Hatta hemen tepki alması açısından 3 kere bile çalışmış denebilir. Bu da bu şekilde arkadaşlar.
Gala örneğindeyiz arkadaşlar. Mevcut düşen bir trend var. Break of structure burada geliyor arkadaşlar. Break of structure burada geliyor. İlk karşılaştığı direnç şu beyaz mum. Onun olduğu bölgeye alıyorum. Ve çalışmış arkadaşlar. Bakın şu hareketi almış. Şu hareketi gerçekleştirmiş. Bu FO'da çalışmış arkadaşlar. First Obstacle'de çalışmış. Başka var mı bakalım. Şimdi şöyle bir örnek denk geldi arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu FTR değil mi? Arkadaşlar FTR'ler zaten bir FO yapısı. Yani FTR için FO diyebilirsiniz. Ne yapmış? High high yükselen bir kırdıktan sonra karşılaştığı ilk direnç FO. Çalışmış mı? Şahane çalışmış. Şurayı kırdıktan sonra high high'ı kırdıktan sonra karşılaştığı ilk direnç neresi? Burası arkadaşlar. Bunlar hep demand bölge oluşturuyor. Kar verecek kadar çalışmış arkadaşlar bunlar. 30 dakikalık grafikteyiz. Görüyorsunuz. Yine burada arkadaşlar şurada kırılım var. Kırılımın hemen arkasından karşılaşılan bir yapı var arkadaşlar. Gerçi bu yapının iğnesi bayağı uzun ve şurası tam değmemiş ama ikincide şöyle bir hareket, yukarıya doğru bir hareketi yakalamışız arkadaşlar. Bakalım şurada var. Gerçi bu kırılım ve sebebiyet vermediği için bunu alamayız. Ama şurayı alabiliriz. Bakın kırılımdan sonra kırılım burada gerçekleştiği için şuradaki mumu ilk direnci alabilirsiniz. Çalışmış mı aşağı doğru? Çalışmış arkadaşlar. Yani ben şimdi 30 dakikalık grafikte gösteriyorum. Bu bir scalpçıların işine yarayabilir. Scalpçılar bununla çalışabilir. Fakat arkadaşlar bu 4 saatlik grafikte de aynı, günlük grafikte de aynı. Nasıl bir grafikte bakarsanız bakın aynı arkadaşlar. Yani önemli olan konseptin ne olduğunu anlamak. Hepsinde çalışıyor yoksa. Evet.
Şimdi arkadaşlar şurada bir high, gerçi bu market kırılımı yapısından gelen bir şey de FTR aynı zamanda. Yalnız diyeceksiniz ki buradaki FTR ihlal edilmiş ama first time back'i çalışmış diyeceksiniz. FTR değil konumuz, farkındayım ama FTR yapısı da bir FO yapısı arkadaşlar aslına bakarsanız. Arkadaşlar FTR'lerde bazen bu tarz ihlaller oluyor. Burada stop, buradan işleme alacaklar için bir stop noktası oluşturuyorlar. Bir stop birikintisi oluyor. O yüzden de likidite almak istiyorlar. Altına iğneler geliyor arkadaşlar. O yüzden hep diyorum ki dönüş mumuyla beraber işlem almakta fayda var. Bakın şurada çalışmış bir yapı görüyorsunuz. Çalışmış bir FO, çalışmış bir FTR görüyorsunuz. Çalışmış bir arz bölgesi görüyorsunuz. Yani şu çok kırılımdan sonra olmadığı için dikkate alamayacağım ama yani şurayı bir swing olarak kabul edersek burası kırılımdan sonra olur. O zaman da çalışmış bir swing diyebilirsiniz. Keza şurada FTR var. Ne demiştim? Her FTR bir FO yapısıdır diye çalışmış. Görüyorsunuz. Bakın çalışmış bir FO. BOS'tan sonra gelen, BOS'tan sonra oluşan FO karşılaşılan ilk direnç. Bakın ne güzel çalışmış. Örnekler bu kadar arkadaşlar. FO ile alakalı, First Obstacle ile alakalı. Kullandıkça, çalıştıkça daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Birer supply demand bölge bulmak aslında FO bulmak. Grafiklerde FO yazmanıza gerek yok. Supply demand olarak tepki görülecek bir bölge olarak işaretlemeniz yeterli. <clears throat> Biraz bu videoda sesim kısık gelecek. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ses kısıklığım için ve sesimin düşüklüğü için. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Important Trade Zone'ları, Important Trade Zone konseptini başka videoda anlatacağım inşallah. Herkese başarılar, bol kazanç dilerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.